Değerli dostlar, Reva Akademi ekranlarından yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Nuh Albayrak abiyle beraberiz. E, gazeteci yazar e, Nuh abimizin İçten Dıştan Entrikalar kitabını ve detaylarını konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, abi şimdi geçen bölümde e, şeyi konuşmuştuk, Reşit Paşa'yı konuşmuştuk Baltalimanı Anlaşması ile birlikte ve e, detaylı bir şekilde anlatılması gerektiği için orada bırakmıştık. Neyi bırakmıştık? İşte Reşit Paşa'nın artık İstanbul'a gelmesi ve tanzimat denilen o e, ben yani tabirimi maruz, mazur görsün seyirciler, saçmalığı, o paçavrayı maalesef başımıza bela ettiler. Onunla ilgili başlayalım istiyorsanız. Reşit Paşa'nın İstanbul'a gelmesi, Abdülmecit Han'ın tahta çıkması ve tanzimat meselesi. Buyurun abi.
Teşekkür ederim. Merhaba değerli izleyiciler. Geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam Baltalimanı Anlaşması için ekonomik açıdan Osmanlı'nın artık bitişine yöneltildiği bir, bir e, nokta, bir e, süreç demiştik.
Evet. Evet.
Bu tanzimat da e, işin siyasi ve kültürel açıdan e, bakıldığı zaman artık Osmanlı'nın geriye kalan kısmını da işte bu yönle e, şey yapan bir e, dönem diye düşünüyorum ve o e, vesileyle o dönemde başlatılan sürecin e, olumsuzlukların hala devam ettiği kanaatindeyim ben. Yani sonuçta Osmanlı bitti, Türkiye Cumhuriyeti başladı, kabul olabilir ama e, bunlar devlet idareleri, milletler süreklidir.
Evet.
Millet değişmez. Yani sonuçta biz aynı milletiz. İşte o millet üzerindeki etkisinin, olumsuz etkisinin devam ettiği kanaatindeyim.
Evet.
Dolayısıyla bu şeyde izin versen Fatih'ciğim, sadece tanzimatı konuşalım bence.
Estağfurullah.
Değer yani.
Evet.
Hatta yani tanzimat dediğimiz şey öyle on dakika falan asla sığdıracak bir şey değil ama biz bence kısaca aktarmaya çalışalım.
Mümkün değil, evet, dediğiniz gibi. Özetlemeye çalışalım.
Gene yanlış hatırlamıyorsam aslında Reşit Paşa'ya İngilizlerin, daha doğrusu Osmanlı sarayındaki o uzaktan kumanda sürecinin hızlandığı dönem Reşit Paşa'dır. Yani Reşit Paşa'dan itibaren uzaktan kumandalar daha e, tabiri caizse aktif çalışmaya başlamıştır Osmanlı Devleti üzerinde.
Evet.
Reşit Paşa bunların içerisinde en şeyi işte bu Beyazıt'ta bir şey içerisinde türbe diyorlar ona, ben demiyorum.
Maalesef.
Öyle bir şey ki şöyle, şöyle bir anekdot sıkıştıralım. C H P'nin tek parti zulmü döneminde biliyorsunuz bütün türbeler, zaviyeler, tekkeler yasaklanmıştı. Tekkeler kapatılmış, türbeler kapatılmış, ziyareti yasaktı. bin dokuz yüz kırk dokuzda yani elli, elli seçimi öncesinde bakmışlar ki e, millet korkmuş bir hınç var. Bunu kırk altı seçiminde bunu fark ettiler. Ve bu şey de asıl maddi değil, manevi yönden çekilen zulümlerden dolayı baskı var.
Bu baskı üzerine işte birkaç tane türbeyi, az sayıdaki türbenin türbeyi açmaya karar veriyorlar C H P iktidarı. Bu birkaç tane sınırdan birisi ne biliyor musun? Türbeyi tırnak içinde söylüyorum. Türbe değil ama onlar öyle diyor. Mustafa Reşit Paşa'nın işte o Beyazıt'taki şeyi. Yani C H P'nin türbe olarak görüp açtığı bir yer. Neyse o işin başka bir faslı. Şimdi bahsetmiştik işte e, İngilizler şeyi İngiltere'de yetiştirdi falan. Sonra geldi İstanbul'a. E, ilginçtir. Şey geliyor İngiliz Büyükelçisi Abdülmecit Han'a önemli bir isim olduğunu anlatıyor Mustafa Reşit Paşa'nın. Ne kadar değerli bir isim olduğunu ve sadrazamlığa en uygun kişi olduğunu anlatıyor. Israrla sürekli bu yönde baskı yapıyor. Aslında bu bile başlı başına bir şeydir. Yani bir birileri bu kadar efendim üzerinde duruyorsa birinin demek ki burada bir problem var demektir yani. Neyse sonuçta bu işte diyor ki münevver ve kültürlü Reşit Paşa'ya sadrazam yaparsanız, bak bu burada tehdide bak, tehdide, üstü kapalı bir tehdit. Sadrazam yaparsanız İngiltere ile devleti aliye arasındaki bütün anlaşmazlıklar kalkar diyor. Yani yapmazsanız kalkmaz demektir yani. Veya neden onu yapınca kalkıyor bu anlaşmazlıklar? Burada sizin şeyiniz ne diye sormak lazım aslında yani. Ama neticede bu başarılı oluyor bu baskı.
Evet. Şimdi sözünüzü kestim. Hani bir ifade vardır ya, eğer İngiliz beni övüyorsa imanından şüphe ederim diye bir laf vardır ya.
Estağfurullah. Yani burada da etmek lazım aslında yani.
Yani. <laughs> Evet.
Şimdi bu şeyler neticesinde hakikaten bu baskı neticesinde Mustafa Reşit Paşa'nın döneminde üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz bu Tanzimat Fermanı denen şey malumunuz Gülhane Hattı Hümayun'da deniyor buna. Gülhane'de okunduğu için efendim yürürlüğe sokuluyor. Padişaha bir şekilde imza attırıyor bunu Reşit Paşa. Öyle işte şöyle faydası, böyle faydası olacak falan diye. Biz bunun hemen hızlıca vaktimiz bitiyor zannediyorum. Şeyine e, odaklanalım. Yani ne oldu bu? Çünkü Tanzimat hala bizde e, bizim sözüm ona aydın e, diye telakki edilen kesimde batılılaşmanın başlangıcı bir nevi artık yani bizim kalkınmaya kalkınmamızın başlangıcı gibi anlatılıyor, telakki ediliyor. Halbuki tam tersine yani batıya bendeleşmenin başlangıcıdır yani şey Tanzimat Fermanı'nın ilanı. Peşinden de Islahat Fermanı diye bir şey daha geldi.
Evet.
Bundaki eksik kalanları da orada tamamladılar. Yani azınlıkların haklarını sözüm ona e, arttırmaya yönelik ki hak falan değil, azınlıkları isyana, e, kalkışmaya teşvik eden şeyleri var ama asıl bizim için yıkıcı olanı çok konuşulmayan tarafı. Tanzimat, batılılaşma diyorlar ya, batılılaşmayı şöyle anlıyor o zamankiler veya öyle telakki, öyle e, e, lanse ettiler. Medreselerde Fatih Sultan Mehmet Han'dan itibaren dini eğitimin yanında o güne kadar, o gün itibariyle, o dönem itibariyle keşfi yapılmış bütün fen dersleri de veriliyordu medreselerde. Son buluşlara kadar. Hendese, fizik, matematik yani hepsi veriliyordu.
Evet.
Uzay bilimine kadar. Dolayısıyla o döneme kadar yetişen medrese mezunları, şimdi medrese mezunu medrese deyince öyle işte İlimden fenden anlamayanlar olarak telakki ediliyor. Halbuki o zamana kadar medrese mezunları hem e, zahiri hem batın ilimlerde, yani hem din derslerinde hem fen derslerinde e, dönemin en üst seviyedeki yetkin, yetişkin kişisi oluyor, oluyor idi. İlk işleri bu şeyler medreselerden bu şeyi kaldırmak oldu. Fen derslerini. Neden? Ya bu batılılaşacaklar ya, sadece burada e, şey okutursun, yani burada imam ettirsin, bu işler diğer başkaları yapılsın, başka yerde yapılsın. Bu aslında İslamiyet'in temeline konan bir mayındı, yani bir el bombasıydı bu aslında.
Evet.
Çünkü kısa bir süre sonra da bu sefer orada yetişen din adamlarına da bunlar din, din şeyden fenden haberi yok, bunlar geri kalmış, bunlar gerici. İşte ondan sonra gerici şeyini başladı, konuşmaya başladılar. O zamanlar asla gerici diyemediler çünkü fennin de en üst seviyesinde yetişmiş oluyordu onlar.
Yani gericilik ifadesi ta o güne dayanıyor.
Öyle başlattılar. O süreçten sonra gerici dediler. Ee, başka bir şey, gene e, bu Tanzimat'ın getirdiği o sözüm ona ferman, tanzimat fermanı dedikleri şeyin getirdiği sayetler sayesinde baktığımız zaman İstanbul başta olmak üzere Anadolu'nun her tarafında çok yoğun bir biçimde efendim farklı isimler altında Hristiyanların eğitim, ver, eğitim verdiği efendim azınlık okulları ismi altında tamamen misyonerlerin farklı işte öğretmen vesaire falan şey altında Hristiyanlık propagandası yaptığı okullar hızla yayıldı. Anadolu'nun aklına, aklına hayaline gelmeyen köşeleri, Elazığ'da bilmem aklına en uç köşelerinde. Bununla beraber başka bir şey daha, çok hızlı bir biçimde mason localarının hızla yayıldığını görüyoruz. Gene bu dönemde ve bizzat Mustafa Reşit Paşa'nın talimatı ve e, uhdesinde e, işte korumasıyla ve gösterdiği şeyle, kolaylıklarla hızlı bir şekilde bu şey yapılıyor. Başka bir şey, bugün biz bakın bin dokuz yüz kaça geldik biz? iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçün efendim eşiğindeyiz. Ne diye iki bin yirmi üçü biz şey yapıyoruz? İşte Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü diyoruz. O bir tarafa, son yirmi yıldan beri Sayın Erdoğan'ın ben daha ilk yıllarında, başbakanlık yıllarında işte seyahatlerimizde, sohbetlerimizde, efendim röportajlarımızda siz de çok şahit olmuşsunuzdur. Konuşmamda çünkü sürekli bunu vurguluyordu. Bürokratik oligarşi diye bir şeye sürekli vurgu yapıyordu. Yani bizim başımızın belası bu bürokratik oligarşi. Ne, de, ne demek bu? Bürokrasiye öyle bir şey yerleştirmişler ki sizin başbakan olmanızın bir önemi yok. Sizin dediğiniz değil, onların dediği oluyor. Böyle bir dışarıdan yönlendirilen bir şey yerleştirmişler diye şikayet ediyordu.
Evet.
Daha ilk yıllarında. Sonuçta güçlü bir irade Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı siyasi olarak güçlü bir siyasi irade. Onun ötesi kendisi birey olarak güçlü bir isim. Onun ötesinde de yirmi yıldan beri güçlü bir siyasi iktidar var Türkiye'de. Yani bu bürokratik oligarşiye karşı olan bir iktidar var.
Bu yirmi yıla rağmen bugün biz hala daha ki sistemi bile değiştirdik biz. Bu bürokratik oligarşiyi koruyan, kollayan, bizzat onun aslında şeyi olan, sebebi olan yönetim sistemini değiştirdik. Başkan sistemi getirdik. Buna rağmen bugün hala en büyük şikayet Türkiye'de bürokratik oligarşidir. Yani bürokrasinin e, e, bürokratik işgaldir aslında yani.
Evet.
İşte bu bahsettiğimiz, bu şikayet ettiğimiz bürokratik işgal de tam da Tanzimat'ın eseridir. Tanzimat'ın eserlerinden biridir.
Mason Reşit Paşa'nın başımıza sardı.
Aynen o sayede işte aslında o bürokrasi veya e, batılılaşma e, adı altında kendi e, adamlarını, kendi devşirmelerini bürokrasiye, bürokrasi dediğimiz şey devletin yönetim kademelerine, en kritik yerlere yerleştirdiler. Ve bu o zamandan beri güçlenerek devam ediyor. Konuşuyoruz işte, hani çok meşhurdur biliyorsunuz elliden sonra bilhassa. elliden öncesi zaten geçti, elliden sonra muhafazakarlar, yani bu ne demektir? Milletin, memleketini sevenler bu ülkede iktidar olabilir ama asla muktedir olamaz diye bu yerleşmiştir.
Evet.
İşte bu budur. Yani ne? Çünkü orada başkalar var. Bu da gene bu Tanzimat'ın eseridir. Ama bu kadar da değil. Yani o kadar çok şey var ki buna bir bölüm daha anlatmak gerekir belki yani.
Evet. Abim tekrar teşekkür ederiz geldiğiniz için. Tanzimat Fermanı'nı e, dediğiniz gibi bölümün başında hani böyle on dakikaya sıkıştırmak mümkün değil ama en azından mihenk taşlarını nakletmeye çalıştık.
Mümkün değil. Ana hatlarıyla.
E, ana hatlarıyla.
Yani hep bunu söylemeye çalışıyorum. Değerli izleyicilerimiz eğer lütfederlerse bunlar kitapta tabii ki çok daha ayrıntılı, çok daha önüyle, sonuyla, neye sebep oldu, nasıl oldu hepsi ayrıntılı var. E, Lütfederler kitap okuda, kitaptan okurlarsa tabii daha güzel olur diye düşünüyorum.
Abi teşekkür ederiz tekrardan geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, başka bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.